Bu Hipodrom Meydanı'nın en önemli yapılarından bir tanesi. bin dokuz yüz bir yılında açılışı yapılmış ama aslında bin sekiz yüz doksan sekiz yılındaki Alman İmparatoru ikinci Wilhelm'in ilk defa bir Avrupa hükümdarı Osmanlı başkentini ziyarete geldiğinde bu ziyaretin, bu mülakatın anısına, kitabede mülakat olarak şimdi okuyacağım, e, yaptırılmış bir çeşmedir. Çeşme çok özel bir çeşme. İçi tamamen bakın altın yaldızlı mozaiklerle bezenmiş. Hatta yazıları, kitabesi dahi mozaiklerle yapılmış. Hem Sultan Abdülhamit'in tuğrasını hem de Wilhelm'in monogramını bakın görebildiğimiz, e, çok güzel bir iç bezemeye sahiptir. Zernigar olarak bu süslemelerden zaten bahsedeceğiz. Bakın Abdülhamit'in Gazi, e, mahlaslı tuğrası, mahlas diyelim o Gazi yazısına ve iki yazısını görebilirsiniz. Bu her iki e, imparator da Sani'dir. Abdülhamit-i Sani, Wilhelm-i Sani. Wilhelm-i Sani kulağınıza komik geliyor olabilir. Fakat kitabede bırakın Wilhelm-i Sani'yi, e, Wilhelm'den Hazret olarak bahsedilmiştir. O yüzden o kitabeyi şimdi size göstereyim. Alman İmparatorluğu'nun bu, e, hediyesi, e, bu alanda çok enteresan bazı ayrıntılara sahip. Şimdi içeriye girerken tam şu karşıdan bir, e, yükselti olduğu için bazen insanlar bunu mezarlık zannediyorlar. Gelip burada dua edenleri de görebilirsiniz. Aslında bir çeşme ama, e, denk geliyor bazen. Bakın şurada, e, Sultan Abdülhamit'in, e, hem isminin geçtiği alttan ikinci satırda hem de bin sekiz yüz doksan sekiz yılının yazıldığı, bakın en yukarıda Kaiser'i de görebilirsiniz. Wilhelm'in ismi de bakın en başta geçiyor. Bir, e, bronz yazı, e, Almanlar tarafından hazırlanmış bir kitabesi var. Ama Osmanlı dönemi kitabesi ise çok daha zarif. Çünkü biz, e, kültür ve sanatta evet teknoloji açısından, siyasi açıdan o dönemde Almanların gerisinde olabiliriz. Ama arkadaşlar bakın yazıda, hat sanatında, kültür sanatta aslında ne kadar ileri olduğumuzun çok güzel göstergesi hem şiirsel ifadeleriyle şu kitabedir hem de sanatıyla, bakın estetik görünüşüyle, e, bu, e, kitabedir. Her ne kadar Almanlar yapmış olsa da bu istifi hem şiirini, e, nazmeden hem de şiiri ketbeden kişi Osmanlı, e, insanıdır. E, hatta bunu yazan kişi İzzet Efendi'dir. Hikayesi de çok enteresandır. İzzet Efendi Mektebi Sultani'nin, e, hocasıdır ve padişahın emriyle Alman çeşmesi için bir, e, yazılan şiiri ketbetmesi emredilince, yazıya dökmesi emredilince muhtemelen bir elinde sıkıntı olsa gerek kendisi bir gece gitmiş, e, bir başka o dönemin önemli on dokuzuncu yüzyıl sonlarının önemli hattatlarından Nuri Korman Hoca'ya geceliğin kapısını çalmış. Ya demiş Nuri Efendi, acilen padişah emri var, bir yazı yazmam lazım fakat, e, şu anda yazamayacağım, sen benim için yazabilir misin?
Fakat demiş padişahın emri olduğu için benim imzamı da atacaksın. Ee, Nuri Hoca bunu kabul etmiş. Çok güzel. Gece kapısını çalan bu adamı kırmamış. Harika bir yazı yazmış ve imza olarak da yine İzzet Efendi'nin imzasını orada atmıştır. Bakın şimdi geçen ifadeler çok ilginçtir. Ee, merak edenler yakından da bakabilir, oradan da dinleyebilirsiniz. Bakın şuradan başlıyor. Tam giriş kapısının karşısından. Hazreti Abdülhamid Han'ın muhibbi halisi, yani halis dostu kimdir o? Ziveri ikliyle haşmet Kayseri Ali Tebar, yani yüce soylu olan Kaiser ve e, ikliyle haşmet görkem tacının ziveri yani süsleyicisi, süsü olan bu kişi. Şu kemeri şimdi okuyorum. Yani Alman İmparatoru Hükümdarı Güzin Hazreti Wilhelm, Wilhelm Sani Kamuranı Ruzigar. Yani zamanının kamuranı, dilediği her şeyi elde eden kişisi olan Hazreti Wilhelm, bakın Hazreti ifadesi geçmiş onun için. Ee, burada geçiyor. Sonra padişahı Ali Osman'ı e, ziyaret kastedip makdemiyle eyledi İstanbul'u pirayedar. Yani buraya gelişiyle birlikte İstanbul'u süsledi diyor e, Wilhelm'in ziyaretini, bin sekiz yüz doksan sekiz ziyaretini anlatan bu kitabe. Şimdi kitabenin şu tarafları da çok güzel ama şurada tarih düşürülen beyti önce göstereyim. Bakın döndükten sonra şu alanı en sonunda şurada tarih düşürülüyor. Bir bedel tarihi caridir lisan-ı luleden, oldu bu çeşme mülakata ne dilcu yadigar. Bakın İzzet imzasıyla tarihte düşürülmüş. İzzet'i küçük yazı olarak tam sonda görebilirsiniz. Bir bedel yani bedelsiz, eşi olmayan, benzersiz bir tarihi caridir lisan-ı luleden, yani bu musluğun suyundan, lüleden akmaktadır. Oldu bu çeşme, yani bu çeşme ne olmuş? Mülakata ne dilcu yadigar. Bu karşılaşmaya, iki imparatorun karşılaşmasına ne hoş ne gönül çeken bir yadigar oldu. Çünkü o karşılaşmanın bir yadigarıdır diye anlatılmış. Şimdi şu yan tarafa geçelim. Şuradan da bir iki e, beyit okuyayım. Sonra arkasına geçelim.
Orada bir tarih yazıyor da.
Evet. Tam bin sekiz yüz doksan sekiz yılına denk gelen hicri tarihtir.
Hicri tarih.
Aha, o miladi olarak bin sekiz yüz doksan sekize denk gelir. Bakın şurada ne diyor? Bu mülakatı muhabbet perveri tezkar için eyledi bu çeşme sarı saha pirayı karar. Yani bu saha pira sahayı süsleyen demek. Çeşmesar çeşmelik demek. Bu alanı süsleyen bu çeşmeyi e, niçin e, yapmış? Burada karar vermiş. Eyledi karar diyor çünkü. Bu mülakat-ı muhabbet per-, perveri tezkar için. Yani bu iki sultanın karşılaşmasını hatırlamak için işte bu yazıldı. Sonra